Arkadaşlar merhaba. Bugün on Mayıs Cuma. Hepinize iyi günler diliyorum. İskenderun Demirçelik finansallarını açıkladı. İskenderun Demirçelik'in finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi çeyreklik dönemde satışlara baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrekte on milyar yüz altmış iki milyon satış yapan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrekte yirmi beş milyar altı yüz seksen bir milyonluk net satış yaptı. Satışlarını geçen yıla göre çeyreklik bazda yüzde yüz elli iki nokta yedi oranında artırmış. Yıllıkta satışlara baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yılda elli altı milyar beş yüz seksen bir milyon net satış yapan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yılda yüz dört milyar yüz otuz bir milyonluk net satış yaptı. Yani yıllık bazda bakıldığında da satışlarını yüzde seksen dört oranında artırdı. Güzel de bir kar açıkladı İskenderun Demirçelik. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte sekiz yüz kırk beş milyon net zarar açıklayan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrekte dört milyar üç yüz yirmi dört milyon T L net kar açıkladı. Çeyreklik bazda kıyaslandığında net karında yüzde altı yüz on bir oranında bir iyileşme var. İskenderun Demirçelik bir önceki bilançoda yani iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bilançoda da altı milyar yüz seksen iki milyon T L net kar açıklamıştı. Yani son iki bilançodur güzel kar açıklıyor. Bir önceki bilançoda yani üçüncü çeyrek bilançoda sekiz yüz seksen beş milyon net kar, ikinci çeyrek bilançoda da bir milyar altı yüz yirmi milyon net zarar açıklamıştı. Birinci çeyrekte de sekiz yüz kırk beş milyon net zarar açıklamıştı. Yani iki bin yirmi üç ilk altı ayında şirket zarar açıklamıştı. iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren kar açıklamaya başladı. Özellikle son iki bilançodur da net karını ciddi anlamda artırmış gözüküyor. Yıllıkta net kar rakamına baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda son bir yılda üç milyar iki yüz on dokuz milyon net kar açıklayan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yılda dokuz milyar yedi yüz yetmiş milyon net kar açıkladı. Net karda yıllık bazda artış oranı yüzde iki yüz üç olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarını da güzel bir biçimde artırmış. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda elli iki milyar iki yüz on milyon olan öz kaynak iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda doksan yedi milyar dört yüz on üç milyon T L oldu. Öz kaynaklarında yıllık bazda yüzde seksen altı buçuk artırdı.
Net borç durumuna baktığımızda net borcunda da bir artış var. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda altı milyar dört yüz on milyon net borcu olan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda on sekiz milyar dokuz yüz doksan milyon net borca ulaşmış. Net borcunda da yıllık bazda bakıldığında yüzde yüz doksan altılık bir artış var. Son bilançoda güzel de bir FAVÖK açıkladı. FAVÖK rakamı üç milyar üç yüz otuz milyon T L. Son bir yıldaki üretmiş olduğu şirketin FAVÖK rakamı on bir milyar dört yüz yetmiş bir milyon T L oldu arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle. iki bin yirmi dört Ocak'ta yabancılar otuz dört nokta sekiz milyon T L net satış yaptılar. Şubat'ta yabancılar yirmi sekiz nokta altı milyon T L net satış. Mart'ta da yabancılar yetmiş beş nokta altı milyon T L'lik net alım yapmışlar arkadaşlar. İskenderun Demirçelik'in finansallarına ait bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dün akşam Ereğli'nin de bilanço sonuçlarını sizlerle paylaştım. Ereğli'de güzel bir kar açıkladı. Yani İskenderun Demirçelik ve Ereğli'de bir toparlanma var arkadaşlar. Erdemir grubu iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Ereğli tesislerinde dokuz yüz on altı bin ton, İskenderun tesislerinde de bir milyon üç yüz kırk sekiz bin ton olmak üzere toplamda iki milyon iki yüz altmış dört bin ton ham çelik üretimi gerçekleştirdi. Erdemir'in faaliyet raporuna göre tüm tesislerindeki üretim, işletme, bakım ve modernizasyon çalışmalarını başarılı bir biçimde sürdüren Türkiye'nin ilk ve tek entegre yassı çelik üreticisi grup faaliyetlerine devam ederek iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında Türkiye ham çelik üretiminin yüzde yirmi dördünü gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani Türkiye ham çelik üretiminin neredeyse dörtte birini Erdemir gerçekleştirmiş. Umarım bundan sonraki süreç yatırımcılar için ve firma için daha da iyi olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.